Merhaba millet, bugün parabolik testereyi detaylıca test etmek için çok iyi bir gün olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten harika bir şey. Ve pratik yapmamız gerekiyor, gerçekten ihtiyacımız var. Göstergeleri test etmek, piyasayı okumak ve gerçekten kendimizi geliştirmek için. Çünkü biliyorsun ticaret bir beceridir, senin yeteneğindir ve yapabilirsin. Her zaman bunu geliştirebilirsin. Geliştikçe ilerlemeni görebilirsin. Aslında mutluluk değil mi? Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar, şimdi dinleniyorum, başka bir maceraya atılıyorum ve bu bir tür yaz macerası, güzel bir şey ve ben doğadayken Avustralya özel hissettiriyor. Doğayla birlikte atmosferini hissediyoruz. Hadi arkadaşlar ticaret yapalım ve elimizden gelenin en iyisini yapalım. Arkadaşlar hadi parabolik gösterge aramasını deneyelim. Aslında bu çok iyi bir şey. Ters noktalarını bulmama yardımcı olacak ve bu bilgi piyasayı analiz etmemde bana yardımcı olacak. Çünkü öncelikle teknik analizimi yaptığımı hatırlıyorsunuz. Her şeyi aktifleştirdim, başlayabilirsiniz. Grafikte görebilirsiniz. Bunlar sarı noktalar. Grafiğin altında ve üstünde yer alıyorlar. Grafiğin altında noktaları gördüğünüzde fiyatın yükselmeye başlayacağını anlayabilirsiniz. Böyle bir durumda yukarı yönlü bir işlem açabilirsiniz. Gerçekten grafiğin üstündeki noktaları görebiliyorsanız öyleyse ne olmuş? Bu sefer düşeceği ve bu durumda bir düşüş işlemi açabileceğiniz anlamına gelir. Tabii ki bazı durumlar var ki bir şeyden şüpheleniyorsanız öncelikle genel ticaret durumunu anlamalısınız. Destek ve direnç hatlarını bulun. Trendin yukarı mı aşağı mı olduğunu anlayın çünkü her şey olabilir ve bu gösterge size bazı hata sinyalleri verebilir. Ama bunlar size söylediğim sinyaller. Grafiğin altında ve üstünde noktaları göreceksiniz ve bu bilgiler sayesinde alıntıyı analiz edebilirsiniz. Belki bu takası beğenirsiniz bu göstergeyle. Belki sadece destek direnç çizgilerini destekleyen teknik analizle işlem yapmayı tercih edersiniz. Bunlar bildiğimiz en iyisidir ama bu gösterge çok iyi bir yardımcıdır. Öncelikle teknik analiz yaparsınız, ardından göstergeler yardımıyla giriş noktasını doğrularsınız. Evet arkadaşlar, ticaretimize başlayalım. Çok iyi durumları bulalım ve çalışalım. Çocuklar burada grafiğin üst kısmındaki direnç seviyesini görebiliriz ve geri dönüş olduğunda fark edebiliriz. Fiyat bu seviyeye yaklaşıyor. Grafiğin altında noktaları görebiliriz. Bu da çok yakında yukarı doğru bir hareket olacağı anlamına geliyor. Yani burada 2 dakikalık bir takas yapmak istiyorum. Dakikalar bu yükseliş trendi nedeniyle, çünkü fiyatın direnç seviyesine doğru yükseleceğini gerçekten düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir yukarı yönlü potansiyel görüyoruz ve ayrıca fark edebiliyoruz. Fiyat dipleri yükseliyor. Bu da yukarı potansiyelin olduğunu gösteriyor ve burada 2 dakikanın oldukça yeterli olacağını düşünüyorum ve gerçekten düşünüyorum ki bu zaman aralığından dolayı fiyat bu seviyeye yükselecek ve onu kırabilir ve biz bu alıntıları zaten gördüm ve genelde olduğu gibi bu alıntılar çok iyi çalışılmış ve size kazanç getirebilirler.
Arkadaşlar, bu çok iyi çünkü fiyatın gerçekten yükseldiğini görebiliyorsunuz ve burada kar elde ettik. Her şeyi analiz edebiliriz ve bunu çalıştırmak için uygulama adımını bulduk. Bu yeterliydi, gösterge doğruydu ve doğru okuyabildik. <laughs> Gördüğünüz gibi durum çok iyi çalışıyor, çok iyi bir başlangıç. Devam edelim ve başka bir durumu bulalım. Evet arkadaşlar, burada çok iyi bir düşüş trendi olduğunu görebiliyoruz ve şu anda bu noktadan itibaren fiyat tersine dönmüş durumda. Yeşil mum çubuklarının belirdiğini görebiliyoruz. Grafiğin altında noktaların belirdiğini görüyoruz. Bu yüzden burada sadece bir dakika boyunca bir işlem açacağım. Çünkü bence fiyat muhtemelen devam edecek. Yukarı hareket ediyor. Bu kendinden emin tek yönlü hareketin ardından fiyat geri çekilmeye ulaşacak. Ters yönde bir geri çekilme göreceğiz. Bu durumda yukarı yönlü hareket olacak. Genellikle olduğu gibi bunun için bir dakika yeterlidir. Çünkü geri çekilme hareketini ve bu tek yönlü hareketi daha önce tartıştık. Tek bir yönde emin hareket ters yönde geri çekilme olacaktır. Arkadaşlar, bu çok güzel çünkü burada kar elde ettik ve gördüğünüz gibi fiyat gerçekten yükseldi ve devam ediyor. Yukarı doğru hareket ediyor. Gösterge doğruydu. Görmeme yardımcı oldu. Neler olacak? Her şey yolunda gidiyor. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada destek seviyesini görebiliyoruz. Tamam, bununla çalışalım. Bu geri çekilmeden sonra fiyat geri döndü ve biz kırmızı mumların belirdiğini görebilirsin. Şimdi fiyat bu seviyeye yaklaşıyor ve grafik üzerinde noktaların göründüğünü görebiliriz. Fiyat aşağı doğru hareket ederken bunu görebiliriz. Fiyatın yükseldiği güncelleniyor ve önceki seviyeden daha düşük. Yani bu çok iyi bir düşüş potansiyeli anlamına geliyor. Hadi açalım. 3 aşağı. Bu dönem için ve görebiliyorum ki fiyat düşecek, belki destek seviyesine dokunacak. Bu nedenle bu zaman aralığında yedek olarak açtım çünkü destek seviyesine doğru yeterince alan var ve bence bu sefer bunun için yeterli olacak ve fiyat gerçekten yeterli zamana sahip olacak. Hadi kontrol edelim. Arkadaşlar, bu çok iyi çünkü fiyat düşmeye devam etti ve burada kar elde ettik. Böylece bunu analiz edip kazanç elde edebildik. Bu videodan para kazandık. Yani şimdi sandalyenin altında noktalar görebiliyoruz. Bu yüzden gösterge her şeye tepki veriyor. Her harekete noktaları görebiliyoruz ama bu durumda bu bir hata sinyali diyebilirim. Çünkü bu aşağı yönlü potansiyeli görebiliyoruz ve bu yüzden öncelikle tabii ki önce teknik analize dikkat edin. Durumu anlamalı ve ticareti analiz etmelisiniz. Piyasa durumuna genel bakış ve sonra göstergelerin yardımıyla giriş noktanızı teyit edin. Sinyal ve size en iyi sonucu verecek. Hadi devam edelim.
Evet arkadaşlar, burası direnç seviyesi. Bununla çalışacağız. Geri çekilmeden sonra fiyatın tersine döndüğünü fark edebiliriz. Şimdi bu seviyeye yaklaşıyor. Grafiğin altında noktaların belirdiğini de fark edebiliriz. Bu da yukarı yönlü bir hareket olacağı anlamına geliyor. Hadi 3 dakikalık işlem açalım. Dakika. Çünkü bence fiyat bu seviyeye yükseleceği için bu çok iyi bir yukarı yönlü potansiyel. Sonuç için 3 dakika çünkü düz bir bölge olabilir. Neden olmasın? Hadi bakalım ne olacak? Yani bu harika çünkü fiyat gerçekten yükselmeye devam etti. Buradan kar ettik. Bu eklemeyi de hallettik. Bu şekilde ve grafiğinizde bulabilirsiniz. Gösterge giriş noktama rahatlık verdi. Ama her şeyden önce teknik analizimi gerçekleştirdim. Arkadaşlar, bu aynı döviz çifti üzerinde. Bir süre sonra seviyeye dokunduktan sonra fiyatın düştüğünü ve ardından tersine döndüğünü görebiliyoruz. Şimdi bu seviyeye yaklaşıyor. Yani fiyat sıkışıyor ve görebiliyoruz ki grafiğin altındaki ilk nokta ve bu bir sinyal ve bir yukarı işlem açacağız. Bir dakika, çünkü şu an fiyat bu seviyenin üzerine çıktı. Yani ben gerçekten de çok yakında fiyatın yükselmeye başlayacağını ve belki bu imkansıza gireceğimizi düşünüyorum. Hareket, atılım hareketine kadar. Genellikle olduğu gibi bir dakika yeterli. Umarım bu sefer de yeterli olacak ve bu yukarı hareket bize kar getirecek. Arkadaşlar, bu çok güzel çünkü devam tuşuna basmak ve hareket etmek yükseliyor. Ve bu seviye kırıldı, her şey harika gidiyor ve ilerleme kaydedebiliriz. Bu yükselişe devam etti. Bu gösterge doğruydu ve bize çok iyi bir giriş noktası, çok iyi bir sinyal verdi. Yukarı yönlü potansiyeli nasıl elde ettiğimi kanıtladı. Devam edebiliriz. Hadi başka bir giriş noktası bulalım. Evet, burada görebiliyoruz. Destek seviyesini görebilirsiniz ve bununla çalışacağız. Fiyat bu seviyeye yaklaştı ve hali hazırda ilerliyor. Bu yüzden burada bir dakikalık aşağı işlem açacağım. Çünkü grafiğin üstünde ilk noktayı görebiliyorum. Bu bir düşüş hareketi bekleyebileceğimiz anlamına geliyor. Yani yakında fiyatın bu seviyeyi geçme ihtimali yüksek. Ocak ayında olumsuz potansiyeli görebildiğimiz için fiyat zirveleri düşüyor ve bu da doğru işlemi açtığımızın bir işareti. İmpulsif bir piyasaya gireceğiz. Hareket. Bu bir kırılma hareketi ve genellikle bir dakika yeterli oluyor. Hadi ne olacağını izleyelim. Arkadaşlar, bu çok iyi çünkü hafif bir düşüş olduğunu görebilirsiniz. Ama sonra fiyat düştü ve destek seviyesi kırıldı. Yeterince zamanımız var. Kar elde edebildik. Gösterge doğruydu ve gerçekten güvenemiyorum. Çünkü teknik analizimi yaptım ve ardından giriş noktamı bulamadım. Burada destek seviyemiz var ve fiyatın geri çekilme sonrası tersine dönüp şimdi bu seviyeye yaklaştığını fark edebiliyoruz. Bir işlem açalım. 2 dakikalığına kapalı çünkü çok iyi bir düşüş potansiyelini görebiliyoruz. Fiyat zirveleri grafikte düşüyor.
Grafiğin üzerinde noktalar görebilirsiniz. Bu hareketin aşağı yönlü olmasını bekleyebileceğimizi gösteriyor. Yakında fiyatın yukarıya hareket etme olasılığı yüksek. Seviyeye kadar inip bu aşağı hareketten kazanç sağlayacağız. Kar. Yani 2 dakika yedekle çünkü düz bölge veya geri çekilme olabilir ve her şeye hazır olacağız. Hadi bakalım neler olacak. Arkadaşlar, fiyat yatay bölgeye ulaştı. Bu aralıkta hareket etti. Ancak işlemin kapanış noktası giriş noktasının altındaydı. Ve bu kar ettiğimiz anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi fiyat hala doğru hareket ediyor. Etiket bitti. Dekatör haklıydı. Aslında bunu gerçekten seviyorum çünkü çok iyi sinyaller veriyor. Fiyat henüz destek seviyesine yaklaşmadı. Bu yüzden burada başka bir işlem açalım. Ve ben bunu yapacağım. Çünkü grafiğin üzerinde noktalar oluştuğunu görebiliyoruz ve 2 dakikalık bir işlem açtık. Bu kez yeterli olacak ve başaracağız. O yüzden ne olacağını izleyelim. Tebrikler arkadaşlar. Fiyat gerçekten düştü ve kar ettik. Bu aşağı işlem başarılı oldu, karlıydı. Gösterge şehir için çok iyi bir yardımcıydı. Yani depoziton neredeyse tamam. 6000 dolar. Evet, hadi bugün için son tepsiyi açalım ve sonra piyasadan çıkalım. Hadi ilginç bir şey bulalım. Evet arkadaşlar, burada direnç seviyemiz var. Peki burada ne yapabiliriz? Fiyat geri çekildikten sonra tersine döndü ve görebiliyoruz ki yeşil impulsif mumlar fiyat bu seviyeye yaklaşıyor. Grafiğin altında noktalar belirmeye başladı. Bu da demek oluyor ki fiyat yükselmeye devam edecek. Yani süreci görebiliyoruz. Fiyat dipleri daha yüksek hale geliyor. Yani bu yukarı yönlü potansiyel ve şu anda harekete geçebiliriz. Hadi bir yükseliş ticareti açalım ve izleyelim çünkü sanırım o kadar da düşük fiyatlı değiliz. Bu yukarı hareketten kar edeceğiz. Görebiliyoruz ki ama bunlar seviye. Kırılacak mı? Kırılabilir mi? Neden olmasın? Çünkü bu süre zarfında her şey olabilir ve fiyatın artma potansiyeli var. Yani şu anki mevduatım neredeyse 10.000 dolar ve bence bugün için yeterli. Karları alalım, piyasadan çıkalım çünkü bu sonuç parabolik yıldız göstergesi ve teknik analiz sayesinde çok iyi. Hayır, görünüz bu alıntıları bulabilirsiniz. Sadece hatırlamanız, durumları hatırlamanız ve ilk özelliklerinizi açmanız gerekiyor. Yeni başlıyorsanız denemeniz lazım. Bu göstergeyi etkinleştirmeniz gerekiyor. Belki favoriniz olur, beğenirsiniz ve size çok iyi sonuçlar elde etmenizde yardımcı olur. Hadi karlar ve sonra ticaretteki yeteneğinizi geliştirin. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım her şeyi doğru açıkladım. Gerçekten derinlemesine ve net bir şekilde. Eğer hala sorularınız varsa ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bana yazabilirsiniz. Sorularınızı bu videonun altındaki yorumlara veya kişisel Telegram'ıma yazın. Mesajlar. Ve seni her zaman desteklemeye hazır olduğumu unutma. Kişiselime ulaşmak için kod kelime olarak özel yazman gerekiyor. Chat, çünkü orada sana daha hızlı yardımcı olabilirim. Orada her zaman çevrim içiyim. Arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.